Evet değerli dostlar, tekrardan herkese merhabalar. Şimdi gıda sektörünü düelloya tabi tutacağız. Bakalım gıda sektöründe hangi şirketler rasyo anlamında daha cazip, ona bir bakacağız. Hemen şöyle bir gıda sektörünü seçelim. Gıda ve içecek. Bakalım hangi şirketler gelecektir. Şimdi evet, düelloyu kazananlar bu şekilde kırmızı beyaz bir renkle boyanacak. Hemen şöyle Anadolu Efes ile şeyle başlayalım. Anadolu Efes ile hangisi? Avot'la başlıyoruz. Bakalım Avot mu, Anadolu Efes mi? Evet, burada Avot Anadolu Efes'i geçtiğini görebiliyoruz. Tabi buradaki rasyolarımız nedir? FK'dır, prospektif FK'mızdır, piyasa değeri bölü defter değeridir. Firma değeri FAVÖK'tür, net borç FAVÖK'tür, hisse başına karıdır, perspektif hisse başına kardır. Karlılık oranlarıdır, brüt kar marjı, FAVÖK marjı, net kar marjı, aktif karlılık, öz kaynak karlılık, borçlulukta cari oran, kaldıraç oranı, finansal borç oranı gibi maddeleri kıyaslayacağız iki şirketin. Tabii bu düello, hisse düellomuzda da yeni değişiklikler yaptık. Yeni versiyon, yeni güncel versiyon. Şu an deneme aşamasında. O da çok güzel olacağını düşünüyoruz açıkçası. Biraz daha temel analiz ağırlıklı. Yani bu rasyolardan ziyade temel analize daha ağır basacak. Çünkü iki tane aynı sektörün hisselerini karşı karşıya getirdiğimizde hangisi daha ağır basacak? Aslında tamamıyla temel analizde bu sorunu çizeceğiz. Yani burada hap hangisini diyorsa odur. Yani başka lamıcımı yok. O yüzden çok güzel geliştiriyoruz. Farklı farklı nüansları da getireceğimizi söyleyelim. Şimdi evet, Anadolu Efes mi Avot kazanmış. Hemen Avot'tan sonra bir bakalım Banvit mi Avot mu? Evet, şuraya bir baktığımızda hemen şöyle tekrar bir bakalım. Evet, Avot Banvit'e de fark koymuş. Coca-Cola mı Avot mu? 8'e 7 Avot kazanmış. Avot şu an çok iyi gidiyor. Dardanel mi Avot mu? Bir bakalım. Evet, yine Avot 14'e 1. Bir bakalım, aşağı doğru gelelim. Elite mi yoksa Avot mu? Elite şu an Avot'u geride bıraktı. Artık Avot ile Elite ikisi iyi ama şimdi Elite geldiği için Avot'u bir siliyoruz. Bakalım Elite'nin karşısına kim gelecek? O da bizim için önemlidir. Ersu'ya baktığımızda evet, Ersu gelsin. Ersu evet 10'a 5 Elite kazanmış. Bir Fade'ye bir bakalım. Fade'ye baktığımızda evet, Elite Fade'yi de geçtiğini görebiliyoruz. Hemen şöyle bir baktığımda Frigo. Frigo mu Elite mi? Evet, Frigo burada dedik ki hop abinizim ben, sizin abinizim kardeşim. Sen öyle artist artist yapma. Öyle saçma sapan hisselerle öyle kendini böyle 9'a 10'a 11'e falan alıyorsun ama kardeşim ben burada varım diyor. Ve Elite'yi de sollamış. Şimdi Frigo ile başlayacağız tekrar.
Frigo mu Kent mi? Yani gıda sektöründeki bütün şirketleri karşı karşıya getireceğiz. Frigo burada öne geçmiş. Kerevitaş mı Frigo mu? Ki Kerevitaş'ı da çok beğeniyoruz. Ama işte Frigo diyor ki o pişt, öyle olmaz. Öyle şeyler olmaz Seyda. Ben hala iyiyim diyor. Tamam. Comfort ile Frigo'ya bakalım. Comfort ile Frigo'ya baktığımızda Frigo hala kazandığını görebiliriz. 11'e 4. Hemen şöyle bir bakalım aşağı. Kristal mi Frigo mu? Evet, Frigo yine 13'e 2 kazandığını görebiliyoruz. Kervan Gıda mı Frigo mu? Tabii ki de Frigo diyor. Gayet güzel. Kütahya Şeker Frigo mu? Uf. Kütahya Şeker Frigo'yu soladı burada. Ha, şimdi Kütahya Şeker'le devam edeceğiz. Frigo'yu geçtik. Evet, böyle Merko mu Kütahya Şeker mi? Şöyle baktığımızda yani Kütahya Şeker. Orcay mı Kütahya Şeker mi? Kütahya Şeker. Hemen şöyle Penguen Gıda mı Kütahya Şeker mi? Kütahya Şeker. 13'e 2 kazanmış. Petun mu Kütahya Şeker mi? Kütahya Şeker. Pınsut mu Kütahya Şeker mi? Kütahya Şeker 9'a 6 kazanmış. Selva Gıda mı Kütahya Şeker mi? Evet, Kütahya Şeker yine. Böyle Tat Gıda mı Kütahya Şeker mi? Tabii ki Tat Gıda değil. Kütahya Şeker. Hemen şöyle bir baktığımızda Tuborg mu Kütahya Şeker mi? Evet, Kütahya Şeker gayet güzel. Şöyle bir Tukaş mı Kütahya Şeker mi? Kütahya Şeker. İnanılmaz. Ülker mi Kütahya Şeker mi? Kütahya Şeker. Uluun mu Kütahya Şeker mi? Kütahya Şeker 10'a 5. Van Gıda mı Kütahya Şeker mi? Kütahya Şeker. Yayla Gıda mı Kütahya Şeker mi? Kütahya Şeker. İnanılmaz rakamlar var. Evet, sektör bitti. Peki şimdi Ulu Un mu şey mi? Tukaş mı? O da önemli sonuçta. Evet, birinci şirketimiz yani şu an rasyolarda en cazip, karlılık anlamında, borçluluk anlamında en cazibi Kütahya Şeker olduğunu görebiliyoruz. Hemen şöyle bir bakalım, Tukaş mı Ulu Un mu? Evet, Tukaş 8-7 almış. Şimdi bir de bilindik şirketlere bile bakacağız. Tat Gıda mı Tukaş mı? Tukaş. Bir de Elite vardı, bir de şey vardı değil mi? Elite ve Frigo vardı. Bunlar kazanmışlardı baya. Hemen onlara da bir bakalım. Frigo mu Tukaş mı? Tukaş. Tukaş mı?
Fade mi? Ha, Elite'ydi değil mi? Fade burada Tukaş'ı yendi. Gayet güzel. İyi. Şimdi Fade'mi şeyi karşılaştırdık ama bir de Frigo ile Tukaş ile Elite'ye bir bakalım. Evet. Yani burada 3 aşağı 5 yukarı hemen şu Tukaş'ın yerine şey diye yapalım. Kerevitaş dur. Elite'nin yerine Kerevitaş'ı da bir ekleyelim. O da önemli bir şirketimiz. Evet. Burada Tukaş kazandı. Tukaş'ı silelim. Bu sefer Elite'yi koyalım buraya. Değil mi? Böyle bir en iyi şirketi bulmamız gerekiyor. Ya da Uluğ'unu bakalım. Evet, Kerevitaş. Şöyle bir bakalım. Frigo mu Kerevitaş mı? Frigo. Yani 3 aşağı 5 yukarı Kütahya Şeker şu an bu rasyolarımızda Kütahya Şeker en ucuzu diyebiliriz. Yani en ucuzu derken yani en ideali bu çarpanlara göre, bu karşılaştırmaya göre, bu düelloya göre Kütahya Şeker gıda sektörünün lideri gibi duruyor. Ondan sonra Frigo duruyor. Tukaş. Ondan sonra Elite, Fade, Uluğ'un şirketleri var. Yani sıralama yapacak olursak Kütahya Şeker, Tukaş, Frigo, ondan sonra Fade, tabii. Ondan sonra Kerevitaş, Uluğ'un gibi şirketler varmış. Bu 5 tane şirket gayet önü açık diyebileceğimiz şirketlerden bir tanesi diyebiliriz. Gıdada Kütahya Şeker, Tukaş, Frigo, Elite, Uluğ'un gibi şirketler varmış değerli dostlar. Tabii yeni versiyonu şu an deneme aşamasında. O yeni versiyonu inşallah onu da farklı sektörlerde yine aynı bu sektörü de yapabiliriz, bilmiyoruz. Ama genel itibariyle yeni güncel versiyon geldiği an itibariyle artık şu an üzerinde çalışmalarda bulunuyoruz. Tabii siz burada şu ekranı görüyorsunuz ama arkasında, perde arkasında milyonlarca yazılım var. Ve Hub programımıza entegre edeceğiz inşallah yarın ya da yarından daha yakın bir günde ve karşınıza yeni sektörlerle beraber çok güzel bir video çekeceğimizi düşünüyoruz. Tabii bunlar bizim için önemlidir. Yani bu Kütahya Şeker'e hiç bakmadım. Ona bir bakacağım, bir bakalım teknik analiz ne diyor. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.